Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yahya. Bugün Ark'ta bakalım ne olmuş. En son ki bölümü izlemedim ama yani aradaki fark anlayabilirsiniz şunlardan ve bunlardan. Ben özür dilerim. Ya ben bölüm atamadım ve bunları falan evcilleştirdim de özür dilerim bu arada hepinizden. Ne yapayım? Ben hemen gelişmemizi istiyorum. Yani istediğimden dolayı hemen şey yapma, bölüm atmadan biraz gelişmeye çalıştım. O bölümde şey yapacağız dostlar. Eksiklerimizi tamamlayacağız. Bizim şu anda nereden baksak kaç seviyeyiz? Ona da bir dakika bakacağız. En son bölümü kapatmadan önce 6 seviye falan mıydık sanki? Yok. 7 belki. Ama dostlar ben tam olarak 25 seviye oldum. Nasıl yaptın derseniz bir sürü görevlerin hepsini yaptım. 10 seviye olduktan sonra gittim. Böyle her saniye kaşif notu aldım, tamam mı? Atla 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 atla, artık buraya da geldik. Ve şöyle söyleyeyim size, şu an durumumuz çok iyi. Burası çok güzel. Ve bugün eksiklerimizi tamamlayacağız. Öncelikle Leaf'ten başlayalım. Leaf ve deri toplayacağım ben biraz. Mesela deriye ihtiyacımız yok da. Biz bu bölümde birazcık eksiklerimizi olarak leaf toplayacağım ben. Uzun zamandır video gelmiyor ve ben bir hafta tatil oldu ve ben şu an aşırı mutluyum. Lütfen hani yavaş yavaş geçsin tatil. Yani geçsin istemiyorum ama bir yandan da yavaş yavaş gitsin. Uzun zamandır video gelmiyor maalesef. Yani yapacak bir şey yok. Kanalımızın gelişmesini istiyorum. O yüzden bol bol video atacağım aslında ama bunlar şey yani inşallah hoşunuza gider. Ne kadar oldu? Bu arada bizim çok fazla ihtiyacımız var. Narkotiğe de ihtiyacımız var. Onu da kasacağım şimdi birazdan. Bunları bir halledelim. Gereksiz şeyleri atmaya çalışacağım. Seni mesela seni bırak. Aslında et sıkıntımız yok ya. Kasarız her türlü. Bunları bırakacağım zaten. Şunu anladım. Şu 24 tanesini bırak bu arada. Ben seni de bırak. Seni de iç gitsin. Zaten kaç gün öncesinden kalmıştı. Ben içmedim bilerek. Deri belki kasarız ama şimdilik sadece ihtiyaçlarımıza yöneleceğim. Ve daha daha iyi bölümler gelecek büyük bir ihtimalle, trike evcilleştirme falan. Çünkü trike'a ihtiyacımız var. Yani Raptor falan da alacağım. Seviyemiz onların yerlerine yetiyor. O yüzden böyle güzel olacak. Bu arada yeni gelişiyorsanız buraya gelmenizi tavsiye ederim. Şimdi yukarıdaki demirleri göstereceğim. İşte metalleri her neyse.
O kadar fazla ki. Yani ben bu gelişeceğim zaman o gün aklıma koydum. Başladım oynamaya, tamam mı? Ondan sonra ben bir geliştim, bir geliştim, bir geliştim. Anlatamam. O kadar mutlu oldum ki. Sonra bayağı bir geliştik, geliştik, geliştik derken artık yani video gelmiyordu. Ben de sıkıldım video atmamaktan. Atacağım, atacağım diyorum. Oo, chat yedik. İşte çünkü neyse. Atacağım, atacağım diyorum, böyle atamıyorum. Hep erteliyorum aklımda. Bu da kötü oluyor benim için. Ya ertelemek istemiyorum. Yani video atmak istiyorum ama işte olmuyor. Ben bu arada hala ödevler başladım. Bak neyse. Yakın zamanda Brawl Stars videosu gelsin mi? Onu bir söyleyin. Ona göre. Ona göre atarız. Şöyle. Bu kadar yeter mi? Oh, bir dakika. 268. Şunu toplayalım. Ne kadarsa dakikamız kalmış, daha var. Bu arada artık süre yani bitince videoyu bitirmem lazım. Çünkü öyle çok uzun oluyor. Öyle de olmaz yani. Öyle bir şey olamaz ya. Öyle bir şey olabilir mi? Koş koş koş. Bunları hemen bırakalım. Hızlı hızlı koş koş koş. Hop. Şöyle. Yok seni değil seni. Aynen ya, sonunda bu lif sorunu o kadar çok var ki. Ne oluyor lan? Neyse, telefona bildirimler geliyor. Ya, bir tane mi? Neyse, bizim acil narkotik kasmamız lazım. Arada ben gerçekten üstümdeki gereksizleri atmak istiyorum. Mesela bunu Allah'ım yapayım, ikide bir mesaj gelip duruyor Lüla ya. Sonra bak, bunlar buraya gidecek. Bakın <laughs> burada. Uf, 45 tane narkotik çok güzel. Bunlar da 280. Seni bırak. Sen gereksizsin. Siz 2 dakika şuraya gidin lütfen. Bunları tamir edeceğim ama şimdi değil. Şimdi bunu aldık. Gidip şey yapacağım. Neydi? Ha, narko meyvesi kasacağım. Ya şimdi şöyle bir şey oldu. Ben burada öldüm. Beni vatozlar öldürdü. Ya ben akıllı buraya yatak koymayı unuttum. Ta şurada doğdum ya. Sen git uğraş dedi, kas şey kas. Ha, geldim tamam mı tekneyle. Ondan sonra tekrar suya girdim. İkinci kere öldüm. Artık kafayı yiyeceğim diyorum. Bırakayım yani, yarın giderim falan. Yine uğraştım. Yine geldim. Bu kez akıllandım. Suya girmedim. Gittim vatozları öldürdüm. Rahatız.
Yani iki kere öldüm ve ikisinde de tekne yapıp geldim buraya. Yoksa yani başka türlü olmuyor bu arada. Buraya yüzerek gelmeniz için bütün hayvanları, yani denizdeki megalodonları falan bir yere çekmeniz lazım ki sadece öyle olur. Yoksa başka türlü hiçbir şekilde olmuyor. Denedim yüzmeyi. Yani staminası falan bitebilir. Oyuna başlayıp fıt diye gelmeyin buraya. Yani şey mesela hiç gelişemezsiniz burada. Yani parasar var da parasar bu arada çok iyi toplayamıyor ama şimdilik idare edeceğiz bununla. Trike alana kadar. Trike'ı da zaten videoda alacağım. Yani bura bizim şey evimiz. Eski evimiz. Bizim artık evimiz orası. Güzel. Ne kadar var? 6 dakikamız var daha. İyi. Yani de 6 dakika için her şey yapabiliriz. Şimdi hemen gidip narko meyvesi kasacağım. Şöyle ben adada trike'lara bakıyorum bak. Her gün böyle göz ucuyla bir bakıyorum trike'ların seviyesine. 55 seviyelik var. Ben onu alalım diye diyorum yani ama şimdi şunun seviyesine bakacağım. Yoksa bu adadan da alabiliriz yani, sorun değil. 35 kötüymüş. Almayacağım bunu. Bizim adadaki 55 seviye daha iyi. Ben onun etrafındaki bütün her şeyi öldürdüm bilerek. Şey olsun diye. Rahat yapabileyim diye. Bu arada ben Dilo öldürme görevinden şunu çıkardım. Çok güzel bir şey. Bakın. Çok güzel bir şey. Ve bunu da yaptım. Çok güzel. Arbeletimiz de var. Ve destansı ok da var. Şu anlık çok iyi. Bu ok bizim için çok işe yaradı. Yani artık şeyden, Trike'tan korkmuyorum. Trike kafasına sıkmayın tabii. Daha az vuruyor. Öyle bacaklarına, sırtına falan sıkınca çok hızlı ölüyor hayvan. Bu ok çok iyi. Yani kullanın derim. Oku yani elim. Aa, ben konuşamıyorum ki. Görev şey, hunt hayvanları öldür. Hunt hayvan bana Dilo'ydu. Size de büyük bir ihtimal Dilo olur. Yani öldürün. Çok güzel yay veriyor. Özellikle bakın. Oyuna yeni başlayanlar için gerçekten çok iyi. Tavsiye ederim bu arada. Çünkü o görev zaten çok basit. 5 tane mi 3 tane mi Dilo öldürüyorsunuz. Bari bakın şu taktiği her zaman uygulayın. Şuraya üstünüze şu kadar şey alıyorsunuz. Aktar mesela atıyorum. Şu 50 tane alıyorsunuz ya. Ama bütün bırak, tüm eşya bırak, kabul et. İçine şunu bırakın. Tamam ya, bitti ağırlığınız artık iyi. Böyle böyle bayağı bir toplayacağım. Çünkü narkotik yapalım yani. Yedeğimizde dursun. Çünkü ne zaman işe yarayacağı belli olmaz. Trike'ı evcilleştireceğimize işimize yarar. Ben hayvan evcilleştirdiğimde destansıyla sıkıyorum. Hızlıca bayılıyor. Nereden biliyorum? Bundan biliyorum. Ben bundayken basmıştım biraz. Birkaç oka zaten bu bayıldı. Kafasından sıktım. Güzeldi o. Yani bu güzelce bayıldı. Diğer bu Dilo'yla Dodo'yu hiç sormayın. Onları görev için aldım.
Orada evcilleştir Dilo vardı. Evcilleştir Dodo vardı. Onlardan da XP kasıyoruz. Yani resmen bize bir seviye, iki seviye atlatabiliyor onlar. Yani beleşten yani ben ileride öldürürüz belki. Sorun değil. Şimdi biraz daha kasalım, sonra eve gidelim. Ne kadar olmuş? 41 87. Güzel. Ne kadar süremiz kalmış? Oo, 3 dakikamız var. Tamam, o zaman biz yavaştan bir eve gidelim artık. Şu yeter bu kadar. Şöyle giderken biraz toplayalım. 3 dakikamız kalmış. Hızlı hızlı hızlı. Videoları bu kadar yapmaya çalışıyorum ki şey olsun. Yani hem yüklenince iyi olsun ama size hızlı yetişmesi için yapıyorum bunları. Haberiniz olsun yani. Üşengeçliğimden değil, üşengeçliğimden olsa bir günde iki video atabilirim ama ben bir üşengeç olduğum için atmıyorum. Vallahi tatilin tadını çıkartıyorum ya. Of, çok güzel. Çok güzel ya, tatillere bayılıyorum. Hop. Bin. Hadi gidelim. Hop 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 hop. Bizim evimiz şuradaydı. Parasar aslında işe yarıyor. Yani seviyorum parasarı da şimdi bu seviyede birazcık kullandıktan sonra hemen değiştireceğim. Trike'e geçeceğiz. Trike çok güzel, daha iyi topluyor. Bu arada şey Ark Ascended çıktı. Yani videolarını izliyorum. Ark Ascended güzel bir oyun mu? Yani bence Ark Ascended gerçek Ark Survivor'dan bence daha iyi. Bu arada Ark Ascended videolar izlemek istiyorsanız ilk Türk olarak adresiniz Yasin Güler. Hemen Ascended videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Çok kaliteli bir kanal. Kesinlikle yani kötü argo kelime yok. Yani ben çok seviyorum. Yani sanki şeyinden değil de iyi bir kanal, tavsiye ederim. Yani Ark Ascended videolarını Türkçe bulmak istiyorsanız çok rahat Türk olarak Yasin Güler izleyebilirsiniz. Tek Ark Ascended değil, Fjordur, sonra Lost Island falan bütün serileri var. Tavsiye ediyorum yani, rahatlıkla izleyebilirsiniz. Çok da sarıyor. Ben size söyleyeyim. Bir kere alışınca daha bırakamıyorsunuz. Yani çok iyi, kaliteli bir YouTuber. Yani haberiniz ola. Ya senin içinde yemek var mı? Ha, varmış. Kuş. Bunun adı kuş. Şöyle perform neyse. <laughs> Ama bizim orada ne kadar metalimiz var? Of işte. Aa, dur dur. Bari bunu yiyek de boşa gitmesin. Niye? Ha, biz de sizi tamir edeceğiz. Gel, bu arada çok güzel deri var. Çok güzel lif var. Onar. Onar.
Onar. Onar. Çok güzel. Kuşan. Kuşan. Ya ben ne yapıyorum ki? Şuradan yapayım işte. Kuşan. Kuşan. İşte bu. Çok güzel. Derim, lifimiz de çok gitmedi. Derimiz de gitmedi. Bu iyi bir şey. Ne kadar kaldı? Zaten 30 saniyemiz kalmış. Yine videoyu da burada bitirelim. Birazcık kısa oldu. Ama sadece ihtiyaçlarımızı karşıladık. Şöyle. O zaman konuşamam ki. O zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki video birkaç güne veya yarına falan gelir. Haberiniz ola. Belki araya bir Brawl Stars sıkıştırabiliriz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.